Merhabalar. Bu videoda size Genç Nevşehirliler Derneği bursundan bahsedeceğim. Genç Nevşehirliler Derneği 2022-2023 burs başvuruları başladı. Nevşehir nüfusuna kayıtlı lisans öğrenimini Ankara'da gören ihtiyaç sahibi öğrencilere Genç Nevşehirliler Derneği koordinesinde hayırseverlerin katkılarıyla burs verilmesi planlanıyor. Peki burs başvuru koşulları nasıl? Şimdi onlara bakalım. Burs almak isteyen öğrenciler Genç Nevşehirliler web sayfasından başvuru yapabiliyorlar. Bu başvurular arasından asil ve yedek olmak üzere bursiyer seçimi yapılıyor. Burs kazananlar dernek yönetimince talep edilen evrakları belirlenmiş e-posta adresi üzerinden gönderiyorlar. Eski bursiyerlerin de her yıl yeniden başvuru yapmaları gerekiyor. Burslar öğretim yılı için belirleniyor. Burs almaya hak kazanan öğrenciler her yıl tekrar başvuruda bulunuyor. Bu başvurular yönetim kurulu tarafından değerlendirmeye alınıyor. Başvurular 12 Eylül 30 Eylül tarihleri arasında yapılıyor. Bu tarihlerin dışında yapılacak başvurular kabul edilmiyor. Burs verilecek öğrencilerde aranacak şartlar şu şekilde. Nevşehir nüfusuna kayıtlı olmak ya da Nevşehir'de ikamet etmek, başarılı olmak ve okulunda disiplin cezası almamış olmak, maddi imkanları yetersiz olmak, sabıka kaydı bulunmaması. Burs başvurularının değerlendirilmesinde şimdi sayacağım öncelikler sıralamaya bakılmaksızın tercih nedeni. Anne ve veya babanın yokluğu, maddi imkanları yetersiz gazi ve şehit çocukları, eski bursiyerler, zihinsel veya bedensel engelliler öncelikli olarak değerlendiriliyor. Burslar 15 Kasım 15 Haziran boyunca 9 ay için ödeniyor. Bursa hak kazanan öğrencilerin isimleriyle eğitim ve öğretim görmekte olduğu okullar dernek web sitesinde en geç Kasım ayı sonuna kadar ilan ediliyor ve bursiyerlere bildiriliyor. Peki temin edilmesi gereken evraklar neler? Bir adet fotoğraf, vukuatlı nüfus kayıt örneğinin ailenin tamamını içeren belge, sabıkasızlık belgesi, 18 yaşından küçük olan öğrenciler için gerekmiyor. Öğrenci olduğunu gösterir öğrenci belgesi, sınav sonuç belgesi, YKS, transkript, not ortalamasını gösteren belge, ilköğretim lise için karne fotokopisi yeterli, barkodlu veya e-imzalı olması gerekiyor. Okuyan kardeşlere ait öğrenci belgesi, ailenin gelir durumunu gösteren belgeler, iş yerinden onaylı maaş bordrosu, emekliler için emekli aylığını gösterir emekli cüzdanı fotokopisi, veya aylığı gösterir hesap ekstresi, serbest çalışanlar için gelir vergisi beyannamesinin fotokopisi, gelir olmayanlar için ise SGK'dan gelirsizlik belgesinin yüklenmesi gerekiyor. Ayrıca çalışmayan, geliri olmayan anne baba adına Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geliri kayıtları olmadığına dair belge ve kişinin ismi görülecek şekilde E-Devlet'ten veya ilgili kurumdan kayıt olmadığına dair belge alınması gerekiyor. Şehit ve gazi çocuğu olduğunu gösteren belge fotokopisi, bedensel veya zihinsel engelli olanlar için sağlık raporu fotokopisi, taşınır taşınmaz mal belgesi, E-Devlet'in türkgiriş.türkiye.gov.tr/giriş/gir web adresinden anne baba adına kayıtlı taşınır taşınmaz mal varlığını liste, detay, hisse sayfaları, araç bilgisi ve gelir durumunu gösterir detaylı döküm başvuruları ile birlikte ibraz edilmesi gerekiyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki ve detay açıklamaları videonun açıklamalar kısmında her zaman olduğu gibi görebiliyor olacaksınız. Şimdiden başvuracak olan adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.